Selamlar değerli dostlar. Instagram Lite hesabınızda daha önceden engellemiş olduğunuz kullanıcıların engelini nasıl tekrardan kaldırabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamada sağ alttaki profilimizdeyken sağ üstteki 3 çizgiye tıklayıp ayarları seçeceğiz ve burada ayarlardayken gizlilik, daha sonra bağlantılarda da engellenen hesaplar yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimizde ise şu anda ben de kimseyi engellemedin diyor. Instagram hesabımda daha önceden kimseyi engellemediğim için burada gözükmüyor. Sizler daha önceden herhangi bir kullanıcıyı engellediyseniz veya birden fazla kullanıcıyı engellediyseniz burada görüntüleyebiliyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda da sizlere engeli kaldırmak istiyor musun diye bir soru yöneltiliyor ve bunu onayladıktan sonra dilediğiniz kişilerin engellemiş olduğunuz kullanıcıların engelini dilediğiniz gibi bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.